Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün
Brawl Stars oynuyoruz.
Brawl Stars oynuyoruz. Evet, Brawl Stars. <laughs> Ne diyeceğimi bilemedim.
Arkadaşlar şu anda ben e, onları
<laughs> Yani biz biz arkadaşım. Kanalın sahibi benim biliyorsun.
bir oynayayım mı?
İyi tamam oyna. Arkadaşlar şu an ana lan ha, şu an arkadaşım oynuyor.
İzleyin. Proluk öğrenecek benden.
Ha, sus sus.
Ölünce. <laughs>
Lan dislike atar adamlar.
Arkadaşlar dislike atmayın.
Like atın. Kanala abone olun. Bildirimleri açın.
Açmayı onu...
Like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın.
Aferin. İlk kez doğru bir şey söyledin.
Aynen öyle. Ne demişler? Gün gelir ki devran döner derken lan onun lan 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 lan.
O devre sende dönmedi.
<laughs> Ne oldu lan? Aa, ben bir şey demedim. Arkadaşlar şey orayı boş verin. Ben hani demiştim ya güzel oynarım diye.
Arkadaşlar bu
Benim hesabımı göstersene bir. Benim hesabımı bir göstersene.
arkadaşlar bakın. Bir dakika ama bir dakika.
Benim hesabımı bir göster.
Şunu şunu çekelim.
Benim hesabım.
Arkadaşlar arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Kodum. Bakın.
Kodum P L sekiz Y.
La adamlar görüyor. Şuradan göster. Dur. Aha.
Evet. Buradan da görebilirsiniz. Bakın. Tam burada Surge'ün altında yazıyor kod.
Dur dur. Şey benim hesabımı göster bir de.
Evet. Arkadaşımın hesabından da göstereyim. Ona da arkadaşlık isteği atın.
Abdülkadir şu.
Abdülkadir şu.
Hı. Arkadaşlar hesabıma bakın.
Evet hesabı. Şu anda övünüyor musun?
Güzel yani. Yani
Tarası var. Jolan rafı var. Güzel yani evet. Squeak'i var arkadaşlar.
beleş kutudan. Hatta Squeak geldiği gün çıkardım.
Dur benim hesabı da bir gösterelim. Dur benim hesabı da gösterelim.
Yok yok. Dur gösterecek videonun sonlarında değil mi?
Yok.
Göstereceğim.
Ee, göstereyim.
Ya lan doğru. Dur. Bu oha!
Ne oldu?
Lan bu bende yok.
Oğlum bu kostüm bayağı eski ha.
Wow. Biliyor musun?
Arkadaşlar bu kostüm bayağı eski bir kostüm.
Alanlar bilir. Ben almıştım bir hesabımda.
Ben de aldım.
Evet ben biz almıştık da o hesaplarımızı
Aynen bu.
Benim hesabım banlandı.
gitti. Benimki de var neydi? Kim bana attıysa tabii.
Ben banlanmadım hiç hayatımda. Çok şanslıyım. Ha.
Ama tek o hesabım attı. Başka hiçbir hesabım banlanmadı.
<gasps> Arkadaşlar az önce Sprout bana nasıl vuramadı?
<laughs> No işte.
Nob.
Hmm, no kelimesi neydi?
Arkadaşlar bir de şöyle bir bilgi vereyim.
Kötü oyuncu.
Aynen kötü oyuncu.
Noob demek şu anda yani kötü oyuncu, kötü oynayan demek ama eskiden ilk icat edildiğinde yeni oyuncu anlamındaymış. Ama yani şu an
Şimdi bilim insanları bulmuş. Yoksa bilim insanları olmasaydı.
bin altı yüz doksan birde <laughs> İnsanlar taş devrindeyken.
<laughs> Nasıl güzel attın hep. Arkadaşlar.
Arkadaşlar e, tekrar söylüyorum.
Arkadaşlar benim arkadaşlarım.
<laughs> Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Unutana unut.
Lan sus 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 sus.
Sus sus. <laughs> Sen ağzını açma.
Sen ağzını açma aynen.
Bir tane oynayayım. Bir kere. Bir kere.
Arkadaşlar.
Bir tane.
Bakın şöyle.
Futbolda. Bak ben burada iyiyim Frank'le.
Olsun.
Bir tane oynayayım. Arkadaşlar.
Ben oynasam
Arkadaşlarım, arkadaşlarım.
Abo hiç Frank'le oynamadı bu arada. Gerçekten ona bunu Frank.
Senin hiç Frank'in yok mu?
Evet hiç olmadı.
Bu arkadaşın hiç Frank'i olmamış.
Bunu
Çok değişik.
o yüzden like atın arkadaşlar. Üzüntüsü geçmesi için.
her like bir T L.
Her like bir geçmiş olsun. Her like bir savaş kutusundan Frank.
Yok. Her like bir her like bir
Tamam tamam sus sen ağzını açma dur dur.
<laughs> Yok. Her like bir like şelalesi.
Aynen öyle.
<laughs>
Arkadaşlar eğer bir like patlatması gelmeyseniz eğer bu kanala bak eğer dur.
Yok. Bir like, her bir like sözünü kesiyorum, özür dilerim de.
Yüzümü göstereceğim. on abone olursak yüzümü göstereceğim.
Hayır on abone değil. yüz bin abone olursanız <laughs> ben abarttım değil mi?
Oha oğlum.
Özür dilerim arkadaşlar. Bir günde yirmi abone olursak ben kendi yüzümü gösteriyorum.
Arkadaş dur.
Aha buradalar. Şahitlerim var.
Evet. Ben de gösteriyorum yüzümü.
Ben de varım.
Çok çirkinim ama göstermek istemiyorum.
Ben de göstereyim.
Yalan söylüyor ya. Çok güzelsin.
Çok güzel, ben anasını satayım.
Hey güzel kız.
Tatlı mıyım? Güzel kız değilim ben. <laughs> Allah Allah ya, güzel kız diyor bir de.
<laughs> Bana mı dedi be?
Arkadaşlar.
Yok anama dedi.
Alan da güzel.
Aferin pir. Oha! O Primo nasıl tuttu?
Oo yendik çak.
Oh yeah baby. Sen çakma.
<laughs> Çak çak. Arkadaşlar bu e, Efe azıcık şey evet Hamza'ya azıcık gözü.
Ben, ben. Ayşe. <laughs> Ben Ayşe.
<laughs> Arkadaşlar adlarımızı söylüyoruz. Adın adı
Hamza.
İsmail Efe.
Abdülkadir. Eğer adınız Abdülkadir'se nasıl güzel attın?
Benim takma adım o da herkes farklı herkes.
Adana herkes patlıyor, herkes şeker atan kal.
Herkes Mugolarla Mugolarla
Evet.
<laughs> Evet.
sigaramı vermez boş kafayla
Evet.
Evet.
attığına ses kes.
Lan dislike atacaklar. Arkadaşlar Abdülkadir, eğer Abdülkadir ismini seviyorsanız like atın.
Dislike atın. İsmail Efe ismini de seviyorsanız. Arkadaşlar.
Versen.
Hamza'yı da seviyorsun.
Brawl Stars'ı seven like atsın ve abone olsun.
Aynen öyle. Ben, ben severim.
Her like bir başın sağ olsun.
Lan bu <laughs> nelini ya?
<laughs> Bir oynayayım mı? Arkadaşlar bir verin.
Al oyna, al oyna. Oyna.
Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? İyi izleyin. Azıcık onu
Ölüyoruz.
Evet, nobluk görün arkadaşlar. Nobluk görün bundan.
arkadaşlar online saymayalım.
Nobluk görün.
Amber'la ilk defa oynuyorum. Burada değil. Tabii ki de ben nereden? Çift hesaplaşma. <laughs>
Onunla da çift hesaplaşma, çift hesaplaşma değil.
Biz her çift hesaplaşma derim. Arkadaşlar hesabımı beğendiyseniz like atın.
Benimkini de beğendiysen.
Çünkü görmediler atsın.
Video sonu göstereceğiz hesabı.
Ama benim iki tane hesabım olduğu için ikisini de gösterelim. Ne yapayım?
Lan Allah öldürdüm.
Oo, vay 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 vay.
Arkadaşlar Amber'la ilk defa oynuyorum.
Vay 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 vay.
Amber'la ilk defa oynuyorum bu arada. Şaka maka değil.
Hani sana Amber çıkmıştı önceden?
Allah!
Allahu Ekber.
Şaka yaptım. Lan adam A F K kaldı. Böyle iş mi olur abi ya? Arkadaşlar bu A F K'lı kişiye
Bak.
ban değil. Ben ban atmayı bilmiyorum. Çaktırma. <laughs> Şuna bak, şu karakteri al. Tik ne ya? Şey al.
Amber.
He, Amber.
Ben bir kere tik seçtim diye banlanmıştım arkadaşlar.
Yemin et.
Pardon, tik seçmedim diye banlanmıştım.
<laughs> O zaman Edgar seç.
Aslında banlanmak değil de yani hesabım gitmişti. Tik seçmediğim için hesabım gitti arkadaşlar.
Aha.
Arkadaşlar hesabınız, hesapları çalmak kötü bir şey. Yani adamların adamların emeğini çalıyorsunuz.
Hesapta.
Evet.
Arkadaşlar ben bir kere on iki binlik hesabımı kaybettim. Crow'la iki saat ağladım. Odama geçtim, iki saat ağladım.
Yani nasıl aldın?
Oha.
Harbi ha, kardeşimle oturdum odama. Hesap gitti diye ağladım lan.
elli can.
elli.
Arkadaşlar ben bir kere bir canla bir canla kurtardım veya bir canla adam öldürdüm.
O bin canla kurtulmuş. Bin can çok az. Bin can. Bin can.
Arkadaşlar bir canla adam öldürdüm ben.
Arkadaşlar bu arada size...
Aha bu da benim şahidim.
Lan susun bir.
iki.
Bakın şu e, yer var ya, aslında burada kutu olması lazım. Burada aslında gizli kutular var. Yani buraya buraya gelip yani oradaki kutuları alabilirsiniz.
Nasıl güzel attın? Ya arkadaşlar şaka yapıyor, inanmayın bu arada.
Burada kutular var. Orada kutu var ha. Vallahi kutu geliyor oraya.
Geliyor da ama şimdi kırmışlar.
Evet. Aynen.
O ultini, o ultini.
Birisi gelirse hemen kaçarım.
Ama ben abi oraya atlardım.
Gelin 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 gelin.
Aleykümselam yapardım. Neyse.
Öldüm.
Arkadaşlar
Ben bir tane oynasam.
oynasın ya.
Yok yok, sana oynatmayacağım.
Evet tamam.
Neyse arkadaşlar. Önemsiz.
Önemsiz.
Duymadınız, görmediniz, bilmiyorsunuz.
Arkadaşlar e, e, bir şey diyeceğim de siz yapmazsınız ki onu ya.
Arka.
Like atın ve abone olun. Aga be.
Benim e, Allah rızası için yani. Allah'ınızı seviyorsun.
O sekiz buçuk dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, videonun yarısı konuştuk. Hatta videonun bütün saniyesi konuştuk.
Ve
Hiç maça odaklanamadık. sekiz bitte dönüyor.
<laughs> deliriyor.
Deliriyor. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ne diyorsun lan?
Kanala abone olmayı.
Kanala abone olmayı, like, videoya like atmayı, like tuşuna kırmayı unutmayın.
Onu ve like tuşunu kırmayı, parçalamayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın.
Hadi. Bay bay.
Bildirim tuşunu kırın.
Video kapatıyor mu?
Hadi bakalım. Ve bay bay. Size dinamitle bay bay yapıyorum arkadaşlar. Dinamitle bay bay.
Bak arkadaşlar.
Hop. Hop.
Bay bay.
Ve görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.